Evet, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bir savaş videosu bu ama bilindik bir savaş değil. Domates savaşı. İspanya'nın Valencia şehrinin yakınlarındaki Buñol kasabasında bin dokuz yüz kırk beşten beri düzenlenen bir festival bu. Adeta Domates Savaşı Festivali. Bu domates savaşında kent sakinleri ve dışarıdan gelen on binlerce turist birbirlerini domateslerle vuruyorlar. Kan dökülmüyor ama her taraf kızıla çevriliyor. Festival bitti. Çünkü festival sırasında benim dışarı çıkıp çekim yapma halimde ben böyle olmayacaktım. Birazdan tanını göreceksiniz çekim uğruna ne hale geldi. Kirlenmek güzeldir ama burada değil. O yüzden tertemiz şekilde ülkeme dönmek istiyorum. Evet, festival bütün etaplarıyla karşınızda. Şu anda festival için domatesler kasalara kondu. Oradan kamyonlara yüklendi ve festivalin bulunduğu bölgeye doğru şu anda bir antrepoda bekletiliyorlar. Evet, Valencia bölgesinde hasatı yapılan domateslerin bir kısmı tabii ki kullanılmayacak domatesler bunlar. Evet, salçalık diyeceğimiz olgunluktaki domatesler toparlandı. Aşağı yukarı yedi tane büyük e, kırk tonluk tıra yüklendi. Adeta salça gibi. Bunlar yarın yapılacak festivalde yani savaş malzemesi olarak getirildi ama ilginçtir. Damperli kamyonların kenarları daha önceden izole edilmişti. Bizde çok olur biliyorsunuz, bir domates taşıyıp taşıyan kamyon istibdat haddinden ötürü devrilir. Günlerce o yol çekilmez olur. Hatta ciddi ciddi kazalara yol açar ama İspanya sonuçta bir ülke, gelişmiş bir ülke. Trafikte yol güvenliği için öncelikle bu domates taşıyan kamyonların güvenlik önlemleri alındı. Çevresi tamamen silikonlandı. Bir damla bile olsa domates suyunun veyahut da salçanın yola dökülmemesi için bütün önlemler alındı. Şu anda o silikonlar çıkarıldı. Az önce gördük, bayağı böyle zorlu bir mücadele sonucu. Damperleri çevreleyen silikonlar kaldırıldı. Domatesin içindeki artık e, su e, buradan giderlere doğru boşaltılıyor. Tabii toplanma aşamasını görmedik ama olgunlaşmış tam salçalık domatesler kamyonlarda şu anda. Tonlarca üstelik. Yarın yapılacak festival için hazır ve nazır bekleyecekler.
Evet, şu anda festivalin yapılacağı caddede, daha doğrusu küçük sokakta bir gün önce başlayan çalışmayı görüyoruz. Dükkanlar, evler <laughs> yapılacak festival sırasında domates bombardımanı tutulacağı için zarar görmemek adına e, kapılar, vitrinler suntalarla kapatılıyor. Plastik muşambalarla her taraf domatesin <laughs> o kötü etkilerinden korunmaya çalışacak. Çünkü malum domates bu kızgın güneş altında inanılmaz kötü kokar. Artı lekesi çıkacak gibi değil. Önceden bütün önlemleri alıyorlar. Akdeniz'de en çok sevdiğim ülkelerden biri İspanya. İspanya aynı zamanda bir festivaller ülkesi. Her yıl Ağustos ayının son çarşamba günü Buñol kasabasında, Valencia yakınlarında küçük bir kasaba burası, La Tomatina diye adlandırılan bir domates festivali yapılır. Katılımcılar gariptir. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen biçimde bir ödeme yaparlar. Şaka değil, on iki buçuk avro gibi bir ücret ödeyerek aylar öncesinden festivalde olacağınızı duyurursunuz komiteye. Bunun dışında tabii ki kentin kendi sakinleri ve bölgeden, yani Valencia'dan gelenler de var. Neredeyse otuz kırk bin kişilik bir kalabalık. O bahsettiğimiz Ağustos ayının son çarşamba günü öğle saatlerinde festival başlar. Domatesler kamyonlara yüklenip kent merkezine getirilir. Görkemli bir şekilde kentin o dar sokaklarına girerler. Sokaklar deyip geçmeyin. Çok dar sokaklar hakikaten. Yani bir tırın, üstelik içi domatesle dolu bir tırın o dar sokaklara girmesi gerçekten inanılmaz bir becerikli şoförlük ister. Evet, bu sene ben de arkadaşım Tani Helvacı ile beraber bu festivalde bulunduk. Evet, meslek yaşamım boyunca onlarca, yüzlerce savaşa tanık oldum ama ilk kez bir domates savaşının içindeyim. Az önce ateşkes ilan edildi. Domates atışları durdu. Bu kasabada kırk beş yılından beri yetmiş beş yıl aralıklı diyorum, sadece pandemi yüzünden birkaç yıl yapılmadı ama e, inanılmaz bir festival yapılıyor. Festivalin özelliği bu bölge halkı, bu bölgede üretilen ama dediğim gibi ticari değeri olmayan e, tonlarca domatesi alıyor.
Bir gün boyunca sadece bir saat içinde birbirlerine domates fırlatıyorlar. Domates her tarafı salçaya dönüştürüyor. İnsanların üstleri başları gerçekten facia durumda. Ben belediyede temiz kaldım. Hakikaten ben tertemizim. İnşallah birileri gelip de beni kirletmezler burada çünkü et-, etraf facia. Şu anda bir de koku başladı. Yani düşünebiliyor musunuz? yüz yirmi ton domates, yüz yirmi ton domates, e, yedi tane ayrı kamyon üzerinde taşındı.
Festivalin tarihine gelince dedim ya çok eski değil. bin dokuz yüz kırk beşte, çünkü İspanya'da ta bin yıl öncesinden bu yana gelen, sürdürülen farklı festivaller var. Hani Cadılar Bayramı'nın farklı festivalleri. Belki ileriki tarihlerde onlardan da bazılarını sizlere aktaracağız. Örneğin Valencia'da yapılan Ateş Festivali. Ama bu domates Festivali'nin nasıl başladığı, nasıl çıktığı rivayet konusu. Benim duyduğum iki tane rivayet var. Bir tanesi o sevilmeyen bir belediye başkanını protesto etmek isteyen gençlerin başlattığı bir domates savaşı. Bir diğeri ise her yerde olduğu gibi gençlerin o enerjilerini sokak kavgaları yerine domatesle yapacakları savaş. Her ikisi için bir şey söylemiyorum. Ama bildiğim gibi domatesin çürüğünden İspanyol halkının kazandığı para ve bir kentin dünya çapında domates festivaliyle tanınması. Darısı başımıza diyorum. Olaya bu açıdan baktığım zaman, yani bir kentin, bir coğrafyanın ürettiği domatesin çürüğünden bile para kazanması mümkünse eğer turizmle olağanüstü bir şey. Darısı bizim domates üreten kentlerimizin başına diyorum. E, umarım Türkiye'de de bu tür festivallere sponsor olacak firmalar kendi aralarında yarışırlar. Festivalin kuralları arasındaki en ilginç olanı domatesin atılmadan önce iyicene sıkılması.
Ama ilginçtir. Para verip bir festivale katılıyorsunuz. Dünyada para verilip katılan festivallerden belki birincisi olabilir. E, güvenlik önlemleri alınıyor her yerde olduğu gibi. Şehrin girişleri çıkışları biz basın mensupları dışında herkese kapalı. Tabii ki ambulanslar bekliyor. A, hani asayişe ilişkin bir takım olaylar olduğunu duyduk ama halk bu tür festivallerle e, turizm getirisi sağladığı için halk sahipleniyor. Belediyenin de işi zor. Bugün birazdan başlayacak bir temizlik operasyonuyla burada ciddi şekilde bir temizlik yapılacak.
Savaşlar hep böyle naif olsa, tabii diyeceksiniz ki israf da var. Yalnız bakıldığı zaman bizde de toplanmadığı için israf olan binlerce, on binlerce domates e, yetiştiricimizin çaresizliğini biliyoruz. Burada dünyanın en önemli domates ihracatçılarından biri e, böyle bir festival için biz feda ettik diyorlar. yüz yirmi ton domates feda olsun diyoruz. İnsanların burnu kanamadan ama her tarafı da kızıla döndüren bir festivalin arda kalanlarını görüyoruz.
İspanyolların kırmızıya bürünen şehre yorumu ise e, çok açık söyleyeyim, bir İspanyol çorbası gazpacho'ya benzetilmesi. Tüm şehir adeta kırmızıya büründüğünde yerlere baktığınızda adeta bir çorba içinde yürüyorsunuz gibi. Ben dedim ya, olaya farklı açılardan baktım. Kendimce bir fotoğrafçı olarak olaya baktığımda gördüğüm olayın fotoğraf yönünden zenginliği ama turizme kattığı değerler.